Merhaba, Kanal M N değerli takipçileri, Turkish Secrets kanalıma hoş geldiniz. Barbak'ta, İspanya'daki Blood Flowers D L T R'ninde D L N alken Yağmur Yüksel hakkında neler söyledi? T M detaylar raporumda. Devam etmeden N C E kanalıma abone olmayı, bildirimleri etkinletirmeyi ve beğen et kılamayı unutmayın ne takipte kal ne. Barbak'ta, toplumda olumlu değitime ilham verdiği In Blood Flowers etki D L L K G R L D. Bakta, D L N İspanya ne Marbella kentinde düzenlenen T R'nde aldı. Ada, konumasına seyildiği in ona teakkır ederek balat. T R'nde. Barbak'ta, yeni projeleri ve kişisel hayat hakkında konarak. Hayat mene kad n buldum ve Yağmur ve ben ok mutluyuz, dedi ve Yağmur Yüksel'e teakkır etti. Bar T R N tek bana katlede. Fenger eklerden uzak, ok uzun ve sansasyonel bir makale yazne. Spanya ne Marbella kentinde düzenlenen prestijli Blood Flowers Gala'da T R K oyuncu Barbak'ta. Uluslararası Bayer S N bir ad M T'ye tayarak, etki D L N aldı. Dünyaca N L isimlerin katlede. Görkemli T R'nde, toplum üzerindeki olumlu etkisi, sosyal sorumluluk projelerine verdiği destek ve genlere ilham veren alamalarından dolayı D L L K G R L D. K R M Z halda zarafetiyle G Z Kamaatran N L oyuncu. Sade ama karizmatik tarzıyla uluslararası basınına da dikkatini çekti. Akalar arasında sahneye kan Barbak'ta, D L N alt katan sonra duygu dolu bir konuama yaptı. Konumasına, bu D L almak benim in oka ifade ediyor. B ile bir platformda yer almak ve toplumda fark yaratabilmek benim için bir onur, diyerek balayan Bakta. Kariyeri boyunca kendisini destekleyen hem T R K halkına hem de T M hayranlarına teakkür etti. Ardından, sanatsal ve sosyal projelerinden bahseden N L oyuncu. Önümüzdeki günlerde uluslararası alanda B Y K heyecan yaratacak yeni projelerle beyaz perdeye D N M'ye hazırlandığını belirtti. Bakta, konumas inda kişisel hayatından da bahsederek Arpçe bir akılama yaptı. Mutluluğu izne yansıyan oyuncu, sevgilisi Yağmur Yüksel'e, hayat mene kad n buldum ve onunla ok mutluyum. Yağmur ve ben birlikte harika bir hayat yaşıyoruz, diyerek teakkür etti. Sözler salonda alkolarla karalanırken, basne mensuplar arasında gecenin en ok konu olan anlarından biri oldu. Yağmur Yüksel'in katılmamasına rağmen Barbak'ta ne sevgi dolu ifadeleri ve Yağmur'a olan bağlılığına vurgu yapmaz, iftin hayranlar arasında B Y K yankı uyandırdı. Bu akılama sosyal medyada hızla yayıldı ve bar.
Yağmur'a sevgi dolu bir teakkır gönderiyor, gibi bayılkılarla paylaştı. Gece boyunca samimiyeti ortada olan Bakta, uluslararası basınla da kapsamlı gerameler yaptı. Ol.